Sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gediz Belediyesi tarafından bu yıl 21.si düzenlenen geleneksel Tarhana Festivalimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece bir çorbayı değil, geçmişimizi, emeğimizi, birliğimizi ve Gediz'in kültürel zenginliğini birlikte kutluyoruz. Tarhana biz Gedizler için sadece bir yemek değil, bir yaşam biçimi, bir geçim kaynağı ve köklü bir gelenektir. Gururla ifade etmek isterim ki ilçemizde her yıl yaklaşık 750 ton tarhana işletmelerde, 50 ton tarhanalar da evlerde üretilmektedir. Bu rakamlar Gediz'in üretimdeki gücünü ve bu kadim geleneğe ne kadar sahip çıktığımızı açıkça göstermektedir. Gediz, Türkiye'de tarhananın adeta başkentidir. Doğal ve katıksız üretimle kadınlarımızın el emeğiyle hazırlanan tarhanamız artık ülkemizin dört bir yanında sofralara konuk oluyor. Bu festivalle amacımız sadece bu lezzeti tanıtmak değil, aynı zamanda üreticimizi desteklemek, yerel ekonomimize katkı sağlamak ve kültürel değerlerimizi yaşatmaktır. Festival süresince gün boyu etkinlikler, çeşitli yarışmalar, toplu sünnet şöleni ve akşamları düzenlenen konserler ile hep birlikte keyifli anlar yaşayacağız. Stand açarak emeklerini, ürünlerini ve yöresel değerlerini bizlerle paylaşan tüm esnaflarımıza, üreticilerimize ve kadın girişimcilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Sizler hem festivalimizi hem de ilçemizin ekonomik ve kültürel kalkınmasında çok önemli bir yer tutuyorsunuz. Bu festivalin hazırlanmasında büyük emek veren Gediz Belediyesi'nin değerli personeline katkı sağlayan